Tabii bu rakam yüksek, insanları gerçekten e, kurtarmıyor. Yani şu dağların arasında örnek veriyorum ya, kim gelir burada durur? Yani şu eziyeti, şu sıkıntıyı kim çeker? Ama bu insanlar çekiyor. Yani ama bunu çekerken ya en azından bu kadar rezilliğin, bu kadar sıkıntının, bu kadar zorluğun, emeğin karşılığını almak istiyorlar yani. Ee, ama biz maalesef e, bunun farkında halen belki birçoklarımız değil. E, ve özellikle yetki makamındaki insanların e, şu an Türkiye'nin farklı coğrafyalarında e, farklı coğrafyalarında bu sıkıntıyı yaşayan, ya şu işte yağmurun altında e, bu insanlar nasıl bu kadar e, zorluğa rağmen bu işi yapmaya çalışıyor, en azından bir bilseler, bir görseler, ya gerçekten bu insanlara biz ülke olarak çok şey borçluyuz.
Acıya gider acı
Yani e, biz birazdan çekip gideceğiz. Biz de şehir hayatına katılacağız. Ama bu dağlarda bu kardeşlerimiz gibi, bu çoban arkadaşlarımız gibi, üyelerimiz gibi on binlerce, yüz binlerce insan e, hayvancılık yapmaya çalışıyor, üretmeye çalışıyor. Ama maalesef bu kadar eziyete rağmen bu insanlar bu üretimi yaparken bu insanlar zarar ediyorlar. Bu insanlar şu an üretimden çıkmanın yollarını arıyorlar. Oysa bu, bu kadar zorluğun bedelinin karşılığının bir kazanç olması lazım. Yani kimileri evinde oturup oturdukları yerde paralarına para katarken bu insanlar bu kadar zor şartlarda üretim yapıp zarar ediyorlar, batıyorlar. Bizim ülke olarak e, bu insanların farkında olursak gerçekten o zaman üretim bir yerlere gelir. Yani şu anda şu dağ başına parayla işte kimse gelmiyor. İşte Afgan çobanı üç tane tutmuşlar. Bir tanesi biraz uzun süreli durmuş. Öbür iki tanesi sadece bu yaz döneminde gelmiş, yeni yeni gelmişler.
Evet evet, daha yeni geldiler yeni. Evet.
İşte bu yol boyunda eşlik edecekler.
Aynen. Bir de diyorlar biz bilseydik gelemezdik. Böyle hava soğuk olursa yani yatamadık diyorlar.
Yani başka için bunlar da gelemiyor artık. Çünkü adam bu yaşamı beğenmiyor çünkü bu yaşam değil diyor. Nasıl?
Afganlar da beğenmiyor artık.
E hayır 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 hayır.
Evet, beğenmiyorlar adamlar.
Sadece bu adamlar nasıl geliyor yani?
Evet.